Yani siz ona beş bin lira değil otuz bin lira verin, o insan çalışmak istemez. Masa başı iş verseniz yine çalışmaz.
Şimdinin gençleri çalışmıyor abi. Şurada bak bizden sonra hiç balıkçı yetişmiyor yani bak. En eski adamlar bu ben o otuz yılda daha bir gün daha tezgahtar gelmedi. Çalışmıyor. Bir adam bir gün geliyor çalışıyor. Oo, çok zormuş deyip bayıp gidiyor.
Suriyeliler, Afganlılar. Bunlara düşük maaşla çalıştırıyorlar. Bu işsizlik oranı da düştü diyorlar. Türkler iş bulamıyor ondan sonra.
İyi seçimden sonra görsen duman edecekler. Yemin ediyorum bu emekliler ne var ya ölecek. Hani koronada günde beş yüz beş yüz gidiyordu ya, altı yüz altı yüz emekli ölecek inşallah.
Türkiye'de işsizlik oranı iki bin yirmi üçte bir önceki yıla göre yüzde bir azalarak dokuz virgül dörde geriledi. Düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi dünyada yani her ülkede hiç fark etmez ülke ismi, yüzde yedi zaten çalışmak istemeyen insanlarla dolu. Yani gidin Amerika'ya, kaç atıyorum üç yüz otuz bin nüfusu varsa bunun yüzde sekizi yüzde onu çalışmak istemez. Yani siz ona beş bin lira değil otuz bin lira verin, o insan çalışmak istemez. Aynı oran diğer ülkelerde de vardır. Almanya'da vardır, Hollanda'da vardır, Belçika'da vardır. Yani Avrupa ülkeleri olsun, Asya ülkeleri olsun. İnsanlarda öyle bir yapı var. Yani e, düşünebiliyor musunuz? Gönüllü dışarıda yaşamak isteyen olur mu derseniz, evsiz, barksız dışarıda yaşamak var. Yani onun için bunlar gayet normal, yani bu oranlar normal. Hani yüzde yirmiyi geçer. Tamam mı? Gerçekten ekonomik kriz olur, onlara bir şey demiyorum ama bunun yüzde yirminin yüzde onu masa başı iş verseniz yine çalışmaz. Çünkü onlarda yaşam tarzı o, kafaları ona çalışıyor. Yani başka bir şey istemezler onlar. Bizi rahat bırakın. Yani birçoğu da atıyorum devletten yardım da istemez. Bir şey de istemez. Kardeşim ben özgürlüğüm, benim özgürlüğüm daha e, kıymetli der ve çalışmaz. Yani onun için e, bu gayet normal. Yani yüzde sekiz, yüzde on oranı her ülke için gayet normal bir oran.
Biz de iş, işsiziz şu an üçümüz de. Daha yeni iş başvurusundan geliyor Kemaş'a. Rakamlar gerçeği bence yansıtmıyor. Yani rakamlar bence bu seçim ayakları için falan daha şey gösteriliyor.
Peki siz de gençsiniz. Gençler neden iş bulmakta zorlanıyor?
Gençler neden iş bulmakta? Biraz gençlerde de sorun var. Çok geziyorlar, şey yapıyorlar da. Şu an çalışma şartları çok ağır. Özellikle Kayseri'de, organize sanayide. sekiz saat, on saat çalışıyoruz. Hiç durma falan yok. O yüzden gençlerimiz daha çok tatil bölgelerinde çalışmayı tercih ediyor. O yüzden iş bulamıyorlar.
Şimdinin gençleri çalışmıyor abi. Şurada bak bizden sonra hiç balıkçı yetişmiyor yani bak. En eski adamlar bu ben o otuz yılda daha bir gün daha tezgahtar gelmedi. Çalışmıyor. Bir adam bir gün geliyor çalışıyor. Oo, çok zormuş deyip bayıp gidiyor. Bizim canımız can değil mi o soğuklarda, kışlarda, karlarda? Çalışmıyorlar abi. Şimdi yani işsizlik yok. Hain gençler var.
İşsizlik bu AK Parti'den kaynaklanıyor. Ülkeyi perişan ettiler, yıktılar, talan ettiler. Uzaya adam gönderdik diyorlar, bahçelerde maydanoz yok, maydanozun tanesi on lira. Hayat bitmiş yani. Durum her şey AK Parti'ye bağlı.
Bak ben on bin lira emekli maaş alıyorum. Yetişmiyor, iş de bulamıyor. İş de yok. Hayatı bitirdiler bunlar. İyi seçimden sonra görsen duman edecekler. Yemin ediyorum bu emekliler ne var ya ölecek. Hani koronada günde beş yüz beş yüz gidiyordu ya. altı yüz altı yüz emekli ölecek inşallah. AK Parti'ye oy verdikleri için.
Abi dıştan insanlar geliyor. Suriyeliler, Afganlılar. Bunlara düşük maaşla çalıştırıyorlar. Bu işsizlik oranı da düştü diyorlar. Türkler iş bulamıyor ondan sonra.
Şimdi yani adam sigorta yatırmıyor o işçi. Sigortaya gerek yok. Zaten adamlar sigorta da istemiyor. Onu on beş milyara çalıştırıyorsa Türk mesela yirmi bin lira para istiyor. Adam yani yirmi bin lira niye para verip sigorta yatırsın ki? Adam Suriyeli, Afgan çalıştırıyor. Hem işine bakıyor hem geliri kendisine de daha çok kalıyor.
İşine de daha çok yarıyor. Öyle olunca da onu daha az maaşla çalıştırıyor. Türkler de iş bulamıyor ondan sonra.
Ya millet şu anda nasıl diyeyim ben sana, çırak bulamıyor. Yetişen kimse yok. Önceki zamanlar diyorduk ki mesela biz şöyle diyorduk. on altı yaşındaki çıraklar yetişiyordu. Şimdi on sekiz yaşından aşağı ben çırak almam diyorlar. on altı yaşında yetişen bir insan, sen bunu sigortalı yapmazsan bu insan gelir de çalışır mı on sekiz yaşına kadar? Çalışmaz. Onun için yani bu gitgide gitgide şu anda bizler de dahi eleman bulamıyoruz zaten. Gidiyor yani Türkiye gitgide gitgide gidiyor yani böyle.
Ya kalifiye eleman eksikliği var diyorsun.
Var tabii, ben şu anda bak ben inşaatçıyım. Bizim zamanımızda diyorlardı ki mesela müteahhitler, ben on sekiz yaşından aşağı adam getirmem. Benim yetiştirme belgem bile var. on altı yaşında yetiştirme belgem bile var. Ama müteahhitler kabul etmiyordu bunu. Şimdi adam bulamıyorlar. Niye? Ben otuz yedi senedir iş yaparım. İnşaat yaparım. Şu anda bile yani ben, ben bile yapmaz oldum. Niye? İki adamı bir araya getiremiyorsun. Bitti. Yövmiye olmuş iki milyar, iki buçuk milyar. Bitti yani, adam ona bile gelmiyor. Nasıl yapacağım bu işi? Ben şimdi kalkıyorum, iş yapmaya kalkıyorum. Mazot olmuş kırk beş lira. Ben nasıl yapayım bu işi şimdi? Aha maaşı çektim. Yalanım yok. Ev var mı ya bitiyor. Hadi buyur.
E bak şimdi işsizlik azaldı dediğin bu cadde sokak insan da kaynıyor. Bu nasıl oluyor ya? Demek ki var yani, bilemiyorum bak. Şimdi adım atacak yer yok. Hep boşlukta geziyor vatandaş sokaklarda. Pazartesi olmasına rağmen değil mi? Hadi bunun yüzde otuzu ihtiyar diye geri kalanı gezen takım. Gençler sanat olmadığında olur. Adam liseye niye bitiriyor? Sanat da yok garibim. Vasıfsızlığı da gitmiyor. Öyle de işsiz kalıyor. Kaliteli eleman eksikliği var yani. Usta.
Vallahi piyasayı görüyorsunuz işte. Ortalık iyi değil yani. Hayat pahalandı. Her şeye zam geldi. Çoğu millet e, gücün geçiriyor. İşsizlik oranı çoğaldı. Gençler, çoğu gençler boşta geziyor. Fabrikaya girmiyorlar, çalışmıyorlar. Girseler bile fazla çalışamıyorlar.
Hani nerede bu işçi? İşçiler nerede? Suriyeliler olmazsa tamamen perişan. Türkiye'nin hali tamamen perişan. Benim diyeceğim o kadar. Dört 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 girişinden yani okumanın dört o ilk, dört orta, dört lise, bunun sistem olduğunda böyle gidişi eleman bulamazlar. Zaten geriye dönük zaten hiç bulamayacaklar. Ben sanayide yetiştim. Sanayiyi iyi bilirim.
Sanayide hiç kalifiye eleman bulamazsın. Normalde hiçbir hiçbir tarafa da yok yani normalde. Sonradan bir meslek liseleri falan açıyor. Belki olası oradan sonra olabilir. Bir ihtimal. Bence biraz kısıtlamalar lazım. Kısmalar lazım üniversite konusunda. Yani ciddi çıktığında da o adama bir şey belli etmelisin. Gittin bir tarafa sarıldın, bu işi yapmalı. Ki ayakta durman için. Durmazsan öyle televizyonun karşısına geçersen ben işte okuyorum tamam. Ben sosyal medyada dolanırsam onun olacağı sıfır.
Şeyde ekonomide bu enflasyonda çalışma da zor. Geçim de çok zor. Geçinem yok yani. Kimse de ben asgari ücretle geçinene helal olsun diyorum. Gençler iş bulamıyor. İstediği parayı umamıyor kimi.
Demek ki ekonomi iyileşmiş. Onlar öyle diyor ya, düştü diyor ya, bana göre öyle değil ama. Çünkü TÜİK doğru dürüst bir şey açıkladığını görmedik daha şimdiye kadar. Hangisi doğru acaba bilemeyeceğiz. Gençlere kızıyorum. Çünkü gençler yapacağı ne, ne iş yapacağını bilmiyor, kestirmiyor önceden. Yani daha önceden yapacağı iş bir iş belirlemesi gerekiyor kendine. Belirlemedikten sonra karaltıya ben şurada gideyim, şurada çalışayım olmuyor. Yani bir sanat öğrenmesi gerekiyor okumuyorsa.
Aldatmaca her şey. Neden insanlar iş bulamıyor? Milli Eğitim'in şeyi, yanlış politikaları. Her ile üniversite açarsan iş bulamaz. Herkes üniversite mezunu olur. Endüstri meslek mezunu olacak veya ne kalifiye eleman lazımsa her o ile o okul açmamız lazım.